Merhabalar dostlar. 23 Ekim 2023 saat 15.53'te Kamu Aydınlatma Platformu'na Panelsan Çatı Cephe Sistemleri Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Peki baktığımız zaman ne anlatıyor? Şöyle hızlıca bir bakmaya çalışalım. Şimdi müşteri arkadaşlar ismi gizlenmiş. Daha önce bununla ilgili herhangi bir iş ilişkisi olmamışlar anladığımız kadarıyla. İş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih 23 Ekim 2023 ki bugün varsa sözleşmenin önemli koşulları herhangi bir önemli koşulu yok. İş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi olumlu beklenmektedir diye bir ibare var arkadaşlar. Hemen haberi okuyalım. Şirketimiz İstanbul merkezli özel bir firmadan 23 Ekim 2023 tarihinde 297.371 Amerikan doları sandviç panel siparişi almıştır. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisini sunarız diyor arkadaşlar. Peki 297.000 euro arkadaşlar, doların da 28 lira olduğunu küsuratıyla beraber söylersek arkadaşlar 8,5 milyon TL'ye yakın bir rakamdan bahsediyoruz. Hayırlı olsun şirketi arkadaşlar. Şirket için tabii ki iyi para. Tabii olumlu olduğu da zaten kendisi de beyan etmiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.